Arkadaşlar tavuklara böyle bir şey veriyoruz. Yeşillik, salata falan şeyi. Bakın bunları nasıl yiyorlar. Evet, gördüğünüz gibi bakın nasıl yeşillikleri yiyorlar. Görüyor musunuz? Çok güzel bir şekilde salatalık böyle yaptığımız şeylere saldırıyorlar resmen. Yani bunların buna da ihtiyaçları var. Yeşillik de yemeleri lazım. Sadece yem falan değil. Bayağı bir resmen savaş var.